Ee, hüzünlü ve olumsuz haberler devam ediyor. Ee, bu ara herhalde iyi bir haber veremeyeceğiz, öyle gözüküyor. Ee, şimdi bu kadar hengamenin içinde e, gerçekten hüzünlü bir haber e, için buradayız. İstiklal Kitapevi kırk beş yıllık bir kitabevi. Beyoğlu'ndan bilenler bilir. İstanbul Beyoğlu'nun en önemli, en güçlü kitabeviydi. Ve sonra Bodrum'a geldi, orayı kapattıktan sonra. Bodrum'da da yıllarca, neredeyse yirmi yıldır burada hizmet vermeye, okurlara, kitap severlere hizmet vermeye devam ediyordu. Aldığımız bir habere göre artık İstiklal Kitapevi kapanıyor. Yani e, yok oluş, insanlar, canlar, kitaplar, kültür, yani yok oluş devam ediyor. E, bir dur demek lazım ama nasıl olacak onu bilmiyorum. Şimdi İstiklal Kitabevi'nin son halini bir görün. Ee, benim yaşadığım hüznü siz de yaşayacaksınız. Kolilenmiş artık her şey. Yani ayrıntı <laughs> kitabevinin ayrıntı yayınlarının kutusuna artık doldurulmuş ee, ve İnsancıl'a gidiyor. İnsancıl Kitabevi Eskişehir'de, işte eski kitaplar, ikinci el kitapları da satan bir yer. Benim de çok yakın tanıdığım bir e, Ahmet abinin yeri. E, şimdi onunla da konuşacağız zaten kitap sektörünü, bu sektörün durumunu, zorluklarını. Ama Medet abiyle konuşalım önce. E, çünkü Medet abi e, hakikaten kırk beş yılını bu e, kitap işine vermiş. Sadece kitap satmak değil, e, kitap severlerle iç içe olmuş birisi. Ben çok uzun zaman, belki otuz yıldır tanıyorum. E, buraya geldikten sonra da birlikte işte buranın yaşaması için elimizden geleni yaptık ama işte bir yerde dur deniliyor. O dur denilen şeyin de ne olduğunu hepimiz biliyoruz aslında. Hani e, bal gibi, buz gibi kapitalizm, bal gibi, buz gibi emperyalizmin sonucu bu. Çünkü kültürsüz bir milleti yönetmek her zaman çok daha kolay, çok daha e, net olur. İşte sonuç bu. Türkiye bu hale gidiyor. Kitap evleri kapanıyorsa, e, kitap yayın evleri kapanıyorsa zaten sorun var demektir. İşte esas, esas depremlerden bir tanesi de o. Bu tam depremin olduğu dönemde bir depremde Bodrum'da yaşandı. E, kırk beş yıllık kitapevi, İstiklal Kitapevi gidiyor. Vedat abi, yani e, hem hırslıyım, hem sinirliyim, hem hüzünlüyüm. Yani hepsi bir arada, duygu karmaşası var. Sende de öyle olsa gerek değil mi?
Söyleyeceğim şeyleri sen zaten söyledin. Evet.
Vedat abi, önce seni bir tanıyalım.
Ama seksenli yıllarda Cem May'da başladım. Daha sonra e, kendi işimizi yaklaşık orada bir altı yedi sene sonra kendi işimizi dört ve o süreç e, işte İstanbul'un çeşitli yerlerinde hem dağıtım hem yayın hem de perakende ile uğraştık. E, küçüle küçüle geldik buraya. Burayı da bugün maalesef işte tasfiye ediyoruz. Yani çok çok duyguluyum ama
Abi bu süreç bu süreç Tür, Türkiye için aslında Türkiye'nin e, şu koliler Türkiye'nin kültürü kolileniyor, kapatılıyor. E, ikinci düşüyor.
aynen.
E, hatta ikinci düşmesinden daha kötüsü e, yok oluyor. Kapanın bir karanlığına bırakılıyor. O işte çok yani bazı yine e, şövalyeler var. O ikinci ellerin kolileri.
Yani birçok yayın evi, ilk aklıma gelen mesela May Yayın Evi kapandı.
Evet.
Ee, yine ona keza sosyal yayınları e, küçüldü, evrildi. Yine e, işte bilim sosyalizm yayınları, sol yayınlarının durumu ortada. Ee, yine aklıma gelen e, mesela Cem yayınları e, minimize oldu. Şu anda varlığını sürdürse de e, ticareten de çok aktif değil. Ama e, onların e, Türkiye kültür hayatına kazandırdığı çok önemli katkılar var ama yani bunun yanında e, herhalde bu süreçte e, saymaya kalkarsak kapanan e, ya da iflas eden e, ya da başka nedenlerden e, ticaretine son veren kitap evleri ve yayın evlerinin sayısı herhalde yüzün e, kitap evlerinin perakendeler demeyelim de yayın evlerinin sayısı herhalde yüz civarındadır. Ama e, asıl ilk e, perakendelerin e, e, ticaret hayatlarına son vermelerine ilk e, ve bizim yaşadığımız dönemde ilk e, başlangıç süreci e, tabii bu politik bir e, yaklaşım ama e, siyasetçilerin ya da hükümetin ders kitaplarını okullara direkt kendisinin vermesi, aralardaki ufak e, özellikle e, okulların kenarında e, konuşlanan e, irili ufaklı kitap evleri e, bu nedenle kapandı.
Hı hı.
Bunun sayısı da e, yanlış hatırlamıyorsam e, Türkiye genelinde e, rakam olarak on binleri buluyordu. O zaman başladı geriye doğru gitmek. E, ders kitabı, yani kitap satan, e, kültür kitabı da satan e, ve onun ticaretini yapan kitap evleri asıl ayakta tutanlar e, ders kitapları, ders kitapları, yardımcı ders kitaplarıydı. <clears throat> Onlarla yürümeye çalıştılar. Ama biz o süreçte e, bu tür yayınlardan geri kaldık. E, yapamadık daha doğrusu ya da yapmak istemedik.
Zaten bazı cemaatlerin elindeydi bazıları da.
Aynen. E, onu söylemek istedim.
Onlar zaten ya onlar onlar zaten yol vermediler hiç kimseye, hiçbir kitap evine.
Sen, tela, sen telaffuz et.
Kendi adamlarına verdiler.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ve de bayilik sistemiyle e, onlar o, o sektörü ele geçirdiler. E, biz de daha çok kültür kitaplarına yöneldik. E, ama kültür kitaplarının Türkiye'deki seyri tamam, e, evet çok fazla kitap basıldı, basılıyor, e, tüketiliyor da ama e, özellikle pandemi ile beraber e, bu süreçte çok ciddi zarar gördü ve e, olay e, daha çok e, internetten yani elektronik ortamdaki satışlara döndü. Hem fiili kitapların satışı hem de kitaplarının içeriklerinin satışı. Yani P D F'lerinin satışı, hatta e, korsan kitapların satışı bizleri bu noktaya getirdi. Aslında işin özeti, asli özeti ekonomik tabii ki. E, tabii ki çok üzgünüm. Hatta e, yani duygularımı e, bastırmakta zorlanıyorum ama e, ne yazık ki hayatta böyle bir şey. Biraz önce senin de telaffuz ettiğin gibi e, sistemin getirdiği sonuçlar bunlar. E, işte e, kültürü, edebiyatı o kolilerin içine doldurduk şimdi. Onlar e, Eskişehir'de İnsancıl Kitabevi'nde aynı e, duygularla devam edecekler, okurlarla buluşacaklar. Mesela bu.
Dileriz öyle olsun ama yani e, çok da öyle olmayacağını ben biliyorum. Ama yine de e, bu iş için mücadele veren e, evet, en azından bu işin mücadele veren insanlar da var.
En azından onu umuyoruz.
Bir şövalye yanımızda.
Yok, e, estağfurullah.
Seni tanıyalım.
E, ben Ahmet Kaygusuz, Eskişehir İnsancılık Kitabevi'nin sahibiyim. E, Medet abi benim çok eski dostum. E, Medet abinin bu kitabını kapatması sadece kitabının kapanması gibi değil, bir dönemin kapanması aynı zamanda.
Evet, bir dönemin kapanması.
E, çünkü Medet abinin kitabevi şöyle bir şey oldu.
Doğru.
seksenli yıllarda yani e, kitabevinin zor açıldığı, e, sadece siyasilerin kitabı, kitabı, kitabı işlettiği dönemlerin e, simgelerindendir Medet abi.
Kitap evlerinin bombalandığı, değil mi?
Bombalandığı, yani aşağı yukarı her kitabevinin e, her gün arandığı ve e, ne bileyim işte hiçbir popülaritesi olmayan, e, sadece e, sağda ve solda sadece bütün kitabevlerin sabıkası hep şeydir değil mi? Bozuktur yani şeye göre.
Evet.
Yani o dönemin bir şeyidir.
Ya devrimcidir ya ülkücüdür zaten, değil mi?
E, tabii ya öyle değil mi?
Başka.
Ve siyasi amaçları vardı. Yani bir parti parti kadar değerliydi. Bir herkes orada toplanır ve Medet, Medet abi bunun son simgelerinden birisidir. Biz buraya Medet abinin kitapları almaktan daha fazla Medet abiyle e, gün, e, iki günden beri bu sohbeti yapıyoruz. Yani şöyle bir şey kapanıyor. Aynı zamanda Medet abi mesela Bodrum'un kurulduğu günden beri bütün kitapların yerlerini gösterdi bugün bana, mesela bana. Yani şöyle kırk yıllık bir Bodrum kitap tarihi de kapanmış oluyor. Ee, yani biz buraya aslında Medet abinin e, kitap almaktan daha fazla Medet abinin anılarını dinlemeye geldik diyebilirim size.
E, çünkü şey, bu anları biz bize dinleyecek e, bulamayız. Çünkü insan bulamayız. Çünkü yeni açılan kitapların tamamı şeydir. E, çok ticari. Her şey alınır satılırsa e, edebi değeri olan e, gözle bakıyor. Ama bugün bakıyoruz ki mesela Medet abi burada bütün kitaplar hep şey böyle hiç popüler kitap yok. E, tamamı felsefi kitapları. Sanki böyle bir ideolojiye hizmet vermiş. Sanki böyle bir insanlar okusun diye çok emek verilmiş e, ciddi bir kütüphaneyi devraldık. Bu Bodrum için çok ciddi bir kayıp. Yani e, umarım
Evet, bu konuda çok önemli. Bodrum için bir kayıp demek. Ee, esas bu anlatıyor aslında e, İstiklal Kitabevi'nin kapanması. İstanbul için de, Beyoğlu için de aynı şey sorun vardı. Ee, o dönemlerde işte Mephisto vardı, İstavrit vardı ama İstiklal vardı.
Evet.
İstiklal Kitabevi başkaydı mesela.
evet.
Onu bilmiyorum yani o kadar başka mıydı ama diğer meslekteki arkadaşlarımız da bu işe e, gönül vermiş, emek vermiş arkadaşlarımız. E, ama herhalde orada bir e, <clears throat> e, bir farklılık yarattık diye düşünüyorum o İstiklal Kitabevi, İstiklal Caddesi'ndeki e, faaliyetimiz döneminde İstiklal Caddesi'nde bir farklılık yarattığımızı düşünüyorum açıkçası.
Şimdi artık kitabevlerinin yerine tekstilciler alıyor, e, çikolatacılar alıyor, işte e, ne, ne diyeyim hamburgerciler alıyor.
Bize şöyle bir şey var.
Böyle tuhaf tuhaf dükkanlar açılıyor. Ne kötü değil mi?
E, Medet abi şöyle bir durum da var. E, yani Bodrum için kayıp e, olmasının en büyük acılarından bir tanesi şu oluyor. E, kitap sektöründeki bir sürü arkadaşımız Medet abinin tezgahından geçmiştir yani.
Çok doğru.
E, mesela biz kitap sektöründe üç beş tane kitapçı yan yana geldiğimiz zaman mutlaka Medet abinin ismi geçer. İşte Medet abinin yanında çalıştım diye başlarız mesela e, cümleye genelde. Eğer Medet abinin yanında çalışmışsa zaten o bizim dostumuz olarak algılıyoruz direkt. O bir paroladır. Medet abinin yanında çalışmış olması.
Çok doğru.
O parolayı aldıktan sonra zaten sohbet ona göre e, değişiyordu. Burada da bir sürü insan oturup sohbet ediyordu. Bir sürü insan gelip burada tanışıyordur. E, yani bu e, buluşma noktası da kayıp oldu aslında. Yani bir kitapçı değil de daha fazla sosyalliği olan, e, kitapçıdan çok daha ötede olan bir şey kayboldu. Ben ona üzülüyorum. E, umarım...
Çok haklısın abi. Ee, geçen gün hemen belki bir hafta on, bir hafta veya iki hafta oldu. Ee, biz buraya bir ablayla bir, bir abiyle geldik. Şükrü abi buradaydı. Ee, Hale ablayla Mustafa abi. Mustafa Kıy, Hale Kıy. Kim diyeceksiniz bu? Hani e, birçoğumuzun slogan olarak bile attığı vardır ya, Özgür Taylan vardır ya, onun ablası. Onun ablasıyla geldik ve Şükrü abiyle tanıştırdım. Ee, ya dedi bizim burası zaten dedi. Biz de, de alışverişi buradan yapıyoruz. İkinci el kitap alıyorlar.
Ya ben de konuşamayacağım gerçekten.
Evet.
<clears throat> Çok üzgünüm ama ama şunu açıklıkla, açık yüreklilikle söyleyebilirim.
Evet.
Bizim evet bir, belki de bir misyon üstlendik. Biraz önce Ahmet'in söylediği gibi belki de ama o misyonu sürdürecek mutlaka genç arkadaşlarımız olacaktır. Mutlaka bizden çok daha iyi yapacak, bu işi, bu mesleği sürdürecek meslektaşlarımız olacaktır. Biraz onun gönül rahatlığında.
Evet.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Şimdi yapmamız gereken bir şey var. Ee, Benim de Babıali Kitabevi olduğum dönemde üç kitabevi'ydik biz burada.
Aa evet.
İmge Kitabevi, e, Babıali Kitabevi ve abi olarak da İstiklal Kitapevi. Abimizdi hakikaten. Yani onun, onun net olarak. Şimdi hala nasıl abi diyorsak e, o zaman da abi diyorduk.
Teşekkür ederim.
Meslek olarak da abi diyorduk. İlk e, yok olan ben oldum iflas ederek. E, sonra İmge hala devam ediyor. Şimdi İstiklal gidiyor. E, Bodrumlular olarak İmge'ye, Fahriye'ye e, destek vermek zorundayız. Artık ile oldu adı. Oasis'teki o kitap evini yaşatmak için ne gerekiyorsa yapmamız gerekiyor. Bu bir görev artık, öyle düşünüyorum. E, ama dilerim bir süre sonra bir şeyler değişir. İstiklal Kitapevi tekrar kurulabilir. Kim bilir? Yani her şey değişebilir, her şey güzel olabilir. Umut etmek lazım. Diyecek çok fazla bir şey yok.
Diyecek çok şey var da e, bu kadar diyelim.
Ne hem şimdi mümkün değil hem de zamanı değil.
Evet.
Hüseyin İnan'ın son e, yani <laughs> asılırken e, son sözleriydi bu. Hem mümkün değil hem de zamanı değil.
Aynen. Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.